Bir videomda daha beraberiz arkadaşlar. Daha önce sallabaş olmuş bir kuşumuz vardı. Daha doğrusu 2-3 tane vardı. Onları düzelttim. Size bir tanesini Allah izin verirse göstereceğim. Bununla ilgili yaptığım çalışmaları zaten videolarımda belirtmiştim. Bu kızımız Allah'ın izniyle düzeldi. Uçmaya da başladı. Ermeni zinciri dediğimiz kendine geldi. Kendisine bir tane de yavru beslettim. Yavru beslettikten sonra biraz daha rahatladı. Biraz daha kendine geldi Allah'ın izniyle. Böyle bir düzelme kaydı oldu. Bunu daha önceki videolarımda sizlerle paylaşırken arkadaşlarım özelden mesaj attı. Abi her gelen ya da kardeşim her gelen bir video paylaşıyor. Bununla alakalı ilaç teklifinde bulunuyor, sunuyor. Biz kullanıyoruz fakat bir çare bulamıyoruz deniyor. Bizler arkadaşlar satış yapmıyoruz. Daha doğrusu ben satış yapmıyorum. Yapan arkadaşlarıma da bir şey demiyorum. Ekmek paraları için bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ama ben kümesimde bulunan rahatsızlıklarla alakalı yaptığım çalışmalar neticesinde aldığım sonuçları sizlerle paylaşıyorum. Ve paylaşmaya devam edeceğim Allah'ın izniyle. Kuşumuz bu şekilde sağlıklı. Yavruya da kusturuyorum şu an. Kendi yavrusu değil ama çift oldu. Kendi yumurtasını attım. Dedim biraz daha toparlasın, kendine gelsin. Ondan sonra kendi yavrusunu alayım. Bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.